Kocaeli Üniversitesi Kariyer Merkezi Müdürü Profesör Doktor Bilsen Bilgili, Radyo Ki'de Marmara Kariyer Fuarı hakkındaki soruları cevapladı. Kariyer fuarlarının önemine dikkat çeken Profesör Doktor Bilgili, bu fuarların katılımcılara yararları hakkında bilgiler verdi.
Günümüzde fuarların bu önemiyle beraber tabii ki siz sadece mallarınızı, ürünlerinizi, hizmetlerinizi sunmuyorsunuz. Aynı zamanda ticari faaliyetlerinizi ya da işte o yürütmüş olduğunuz faaliyetleriniz için ihtiyaç duyduğunuz bir insan kaynağı var. Üretimin fonksiyonları arasında baktığınız zaman en önemli faktörün insan kaynağı olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla hele hele günümüzde nitelikli insan kaynağı dediğimiz bir kavram var ki gerçekten ihtiyaç duyduğunuz doğru işe doğru insanı yerleştirmek noktasında çok daha büyük bir önem kazandı. Bu da geçtiğimiz senelerde yaklaşık son 20 yılda ya da son 30 yılda diyeyim, önce insan kaynakları HR fuarlarıyla başlayan küçük etkinliklerle sonrasında da yaygınlaşan istihdam fuarları, insan kaynakları fuarlarını görüyoruz tüm dünya genelinde ve ülkemizde de böyle tabii ki giderek yaygınlaşan. Ancak daha sonra biraz daha tabii ki çağın ilerlemesiyle beraber nitelikli istihdam ya da nitelikli insan kaynağı kavramının ortaya çıkışıyla beraber işin içerisine kariyer girdi. Firma o ihtiyaç duyduğu insan faktörünü arıyor o ortamda ve birebir temasta olacak. Firmanın yanı sıra öğrenci de hem kendisine istihdam ortamı hem staj ortamı bulabilmek hem de ben hani şunu özellikle belirtmek isterim. <clears throat> Yani 2024'lü yıllara geldiğimizde çağımızın en büyük zenginliği bilgi tabii ki çok mühim, çok önemli bir şey. Ama bilgiyi tecrübeyle birleştiremediğiniz sürece ortaya bir çıktı koyamıyorsunuz ya da katma değer elde edemiyorsunuz. Tecrübeyle birleştirebilmenizin yolu ağlar kurabilmek, kendinize bir hinterland oluşturabilmek ve önemli firmalara, sizi geliştirecek olan firmalara ulaşabilmek.
Profesör Doktor Bilsen Bilgili, fuar fikrinin nasıl ortaya çıktığını ve nasıl geliştiğini anlattı.
Fuar nedir diye bir konuşmak lazım belki. İnsanoğlu yaratılışından beri, yani dünyanın varoluşundan beri esasında fikirlerini, mallarını, ürünlerini, hatta dini gibi yaymak noktasında, satmak noktasında, pazarlamak noktasında hep ortamlar ve araçlar kullanmaya yönelmiştir. Aslında en eski tarihlerden beri bakıldığında bu noktada en etkili iletişim yüz yüze olan ve birebir iletişim kurulan ortamlar olduğunu görüyoruz.
Ve fuarlar gerek ticari anlamda gerek diğer birçok alanda çok büyük bir öneme sahipler bu iletişimi sağlayabilme noktasında ve etkililik noktasında. Bu yüzden de aslında baktığınızda dünyada birçok her alana yönelik ihtisas fuarları görürüz. Bazen genel fuarlar, bazen ihtisas fuarları görürüz. Sebebi de giderek de çeşitlenen. Sebebi de insanları daha kolay bir araya getirebilmek ve etkili birebir doğrudan hedef kitleye yönelik faaliyetler düzenlemekten kaynaklanmaktadır. Tabii burada şuna değinmek lazım. Fuarların biraz sonra belki daha ayrıntılı konuşacağız ama işte dijital çağa geçişimize kadar bu yüz yüze olan ortamların günümüzde dijital ortamlara da taşınan bir özellik taşımasıyla beraber bu özelliğe bürünerek fuarlar bambaşka bir noktaya ulaşmıştır.
Hazırlıklar hakkında da bilgiler veren Profesör Doktor Bilsen Bilgili, Marmara Kariyer Fuarı'nın enlerin fuarı olacağını söyledi.
1000 firma hedefi koymuştu hoca başlangıçta. Ardından işte 100 bin katılımcı ve işte 250 etkinlik diye aslında çok ciddi bir hedef koydu. Ama sonra süreç ilerlemeye başlayınca güzel şeyler oldu. Mesela biz etkinlik sayılarında 450-500'lere yaklaştık. Yine firma sayısında 1000'i yakalayacağız umuyorum. Ama rektör hocamın tabii ki başka hedefler yine koyabilir. Dolayısıyla çünkü ilerledikçe hedefimiz de bir öte adıma gidiyor. Ama kendisinin bize koyduğu nokta orasıydı. Ve yine çok katılımlı olması, çok diğer üniversitelerin de katılması hedeflerimiz arasında vardı. Bu hedeflerimize de ulaşacağız görünüyor, ulaşıyoruz. Çok yaklaştık. Rektör hocam hedefimizi koymuştu. En olacağız biz. Enlerin fuarı olacak diye.
Enlerin fuarı.
Mottomuz bu oldu.